Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir.
Gönen'den çok güzel sağ emlakçı.
Biga-Çan arasında yine aynı köydeyiz.
Evet, kendi yerim için dedim. Orada
Güzel bir köy, doğası güzel, harika bakın. Orman, yol, Biga, Biga Çan yolu burası. Ee, Çanakkale'nin iki güzel ilçesinin sınırındayız. Harika orman manzaralı, arkamız orman. iki bin sekiz yüz elli metrekare burada bir arsamız var. Ev var içinde, ev kayıtlı. Şimdi oraya doğru çıkıyoruz. Oradan size tanıtımlar yapacağım. Havadan da bölgenin durumunu Ahmet size şimdi gösterecek. Sınırları, sınırları daha yukarı kadar dayanıyor. Mesela şu karşıdaki ormana kadar dayanıyor.
Kapı bir yere attım orada.
Şu çitler var.
Attım bak.
Bakın çitlere kadar dayanıyor. Oradansa müthiş bir manzara var. Şimdi bahçemiz burası. Sınırları belli.
İyi güzel şeyler var.
Harika. Bakın köyün ortasında.
Abi, abileri şey var, YouTube kanalı var.
Önü hemen yol.
YouTube kanalına koyuyor değil mi Ahmet?
Önümüz, önümüz yol. Önümüz yol. Burası şöyle size göstereyim. Yukarı doğru çıkıyoruz. Değerli müşterim bakın betonarme buraya bir balkon yapılmış. Harika bir ev yapılabilir yani buraya. Manzara bu ya. Bu manzaraya doyulur mu ya? Şuraya bakar mısınız? Camimiz burası. Arkamız orman. Yanımız orman.
Tüm güzellikler toplanmış. Sonbaharın en güzel manzarası bunlar. Değerli müşterim bakın. Harika konumda bir yer burası. Arsamız daha yukarı kadar dayanıyor. Yukarıki ağaçlara kadar gidiyor. iki bin sekiz yüz elli metrekare. Biga'ya on beş dakika. Çan'a on beş dakika. Ev kayıtlı. Çok güzel bir ev yapılabilir buraya. Ev kayıtlı bir yer. İçinde eski bir ev var. Şimdi evimize doğru giriyoruz.
Ha, burada bir yol açılmıyor yani.
Burası, burası bu şekilde düzenlenebilir.
Benim
Güzel bir ev yapılabilir.
Abi artık yok galiba.
Ön tarafa, ön tarafı üzerine harika konumda bir yer burası. Bakın. Yan tarafta odayı göremedik. Arsa olarak değerlenecek ama burası beton atılmış. Güzel bir beton atılmış.
Aynen.
Buranın üzerine çok güzel bir ev yapılabilir. Bu ev büyütebilir. Arsa vasfında bir yer burası. Şimdi bu şekilde gidiyor yerimiz. Arkaya doğru. İçinde nar ağaçları var. Bakın. Burası dışarıdan şöyle size göstereyim. İçine giremedik odaların ama bu şekilde sağlam yapılmış bir ev burası. Odamız burası. İçinde iki tane odası var burada. Mutfak oda gibi yapılmış içi. Ön tarafta çok güzel bir balkon yapılmış ama buraya ev yapılabilir. Devamında ev yapılabilir. Ama konum olarak harika bir konuma sahip bir yer. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Değerli müşterim bakın bu ağaçımız tam sınırda. Çoğu da bizim arsamızda kalıyor. Burası da var. Şu şekilde bakın arkaya doğru gidiyor. iki bin sekiz yüz elli metrekare. Harika konumda bir yer. Buraya yapacaksınız evinizi. Muhteşem manzaraya sahip. Tam arsanın orta yerindeyiz. Ön tarafında ev var. Oturulabilir bir ev bile var içinde. Balkonu var. Çok geniş bir arsa. Bakın yan tarafa çok güzel bir ev yapılmış. Bunun gibi buraya çok güzel bir ev yapılabilir. Bu manzarayı on iki ay yirmi dört saat seyredebilirsiniz. Harika konumda bir yer burası değerli müşterim. Köyün bakkalı var. Hemen cami yüz metre. Camisi yüz metre. Böyle bir güzel ağacı var içinde. Tadına doyulmaz bir ağaç var. Yukarıdaki ağaçlar sınır. Yukarıdaki meşe ağaçları sınır.
Manzara olarak süper. Ana yol üzerinde kalan bir arsa. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonumuz altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışına arayan, soran, takip eden tüm sevgili takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Gelin sizi bu arsayla tanıştıralım. Çok güzel bir ev yapılabilir içine. Harika konumda burada mutlu mesut yaşarsınız. Bu güzelliklerin içinde burada yaşarsınız. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.